Gezmeye devam ediyoruz Ahmet abiyle birlikte. Yanımızda Ferhat Sağlam abimiz var. Ferhat abi hoş geldin.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok sağ olasın, kolay gelsin sevgili Ahmetciğim, sana da sevgilerimi sunuyorum. Çok çok geçmiş olsun.
Evet. Ferhat abi, geceyle alakalı düşüncelerinizi almak isteriz.
Şimdi şöyle, Trabzon Dernekleri Federasyonu'nun çağrısı ve daveti üzerinde buradayız. İstişare toplantısı olduğu söylendi. Birazdan yetkili mercileri dinleyeceğiz. Herhalde bize de fikirlerimiz sorulur. Biz de fikirlerimizi söyleyeceğiz. Ama sonuçta güzel bir buluşma. Yani epeydir görmediğimiz sanatçı arkadaşlarımızla burada buluştuk. O anlamda çok da mutluyum. İkramlar da var. Farkındaysanız sohbetimiz, muhabbetimiz çok güzel. Konuşuyoruz, gülüyoruz. Bütün herkese saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Çok sağ olun.
Evet, ayaklarınıza sağlık. Evet, hemen Ferhat abinin yanında kıymetli kardeşimiz piyasada ismini duyurmaya başladı. Rıdvan Emre Özdemir. Hoş geldin Rıdvan, nasılsın?
Hoş bulduk abi. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben deyim. Geceyle alakalı hemen kısaca böyle bir düşüncelerini, duygularını alalım.
Valla ben ilk defa katılıyorum. Çok hoşuma gitti. Burada ne güzel sanatçı abilerim, kardeşlerim, dostlarımla beraber muhabbet, söyleşi. Biz çok zaman buluşamıyoruz. Herkesin işi oluyor ama böyle toplantılar, böyle programlar bizleri bir araya götürüyor. Valla çok hoşuma gitti.
Teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık. Ahmet abi şimdi yeni geldi ama yürüyerek çıktı merdivenlere de.
Bende biraz fobi var, asansör fobisi var. Hatta uçak fobisi de var bende. Çünkü hem uçağa binemiyorum, tek başına asansöre de binemiyorum. Bugün burada olmak güzel, Trabzon evinde. İlk defa geliyorum ben bugün buraya. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Güzel bir atmosfer, güzel bir ortam. Dostlarımızla, sanatçı abilerimizle, uzun zamandır görüşmediğimiz insanlarla birlikte olmaktan mutluluk duyduk. Organize emeği geçen başkanımıza, yönetim kuruluna, federasyonumuza çok teşekkür ederim. Herkese sevgiler.
Peki abi, ben senden şöyle bir şey rica etsem. Sen mikrofona yabancı değilsin. Hemen şöyle sağdan devam etsek.
Evet, tabii ki. Yani en azından bizim mesleğimiz bu. Yani mesleğimiz bu. Yıllardır bu işi yaptık. Heh. Yanımda da çok değerli, benim de çok değer verdiğim, Karadeniz'de gerçekten mütevazi, yüreği güzel kişilerden sevgili Yılmaz Kasapoğlu abimiz burada. Hoş geldin.
Hoş buldum Ahmet, sen de hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
Güzel bir ambiyans, bak ne güzel dostlarımızla görüştük. Sevgili Adnan Yılmaz burada, İsmail Akyasan. Canım benim. Beyefendi çok saygıdeğer kardeşim benim. Bu arada Araklı'nın en yakışıklı adamı. Bak senden geçti.
Şimdi o bizim kardeşimiz.
Özdemir de şu an yakışıklı.
Tabii ki Allah yolunu bahtını açık eylesin Yılmaz'a. Bu arada iyisin inşallah, sağlığın sıhhatin yerinde.
Çok şükür bombada.
Bomba. Her an patlayabilir.
Öyle.
Çok teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.
Hayırdır? Bitti mi?
Bilmiyorum artık yani. Mikrofon sende.
Ha tamam.
Buyurun.
Şimdi sevgili Ahmet de kamerada.
Hemen yanımda benim kadrajda sevgili yanımda çok değerli yeğenim var.
Kadrajda diyelim.
Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yılmaz amcam. Teşekkür ederim. Böyle güzel bir etkinlikte olmaktan mutluyuz. Başkanımıza teşekkür ediyorum. İsmail Satıroğlu başkanıma teşekkür ediyorum. Sanatçıları, bütün dostlarımızı burada hep beraber bizi buluşturduğu için. Güzel oldu. Ben ilk defa geldim Trabzon evine. Güzel olmuş. Her şeyle beğendik. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese son teşekkür. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, tabii güzel bir gecedeyiz. Sanatçılarımızla birlikte buluştuk. Ve hemen benim sağ tarafımda sevgili Adnan Yılmaz, yani Karadeniz müziğinin duayeni yanımda. Kendisine bir merhaba demek istiyorum. Merhaba Adnan abi.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Bu akşam Trabzon Dernekler Federasyonum.
Evet.
Çok değerli İsmail Şadıroğlu Başkan akabinde tüm yönetimine teşekkür ediyorum. İstanbul'da Cerrahpaşa'da mükemmel bir bina, mükemmel bir tesis.
Evet.
Trabzon'u kucaklayacak bütün aktivitelere sahip güzel bir çalışma. Bu akşam da bütün sanatçıları davet ettikleri için bütün arkadaşlarla, kardeşlerimizle buradayız.
Evet.
Bunlar güzel şeyler tabii. Trabzon'da keş kalınmış şeyler yani. Şu an başkan bu iş için de çok mücadele ediyor. Genel etkinliklerinde olsun, genelde kültür dayanışmasında olsun mükemmel şeyler yapıyor.
Evet.
İnşallah devamı güzel şekilde gelecektir. Biz de elimizden ne geliyorsa karınca kararınca yapmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum herkese.
Ben teşekkür ediyorum. Yani bu güzel gecede Karadeniz'imizin birbirinden değerli sanatçıları burada, değerli sesleri burada.
Evet, bütün kardeşlerimiz burada.
Evet.
İşte Yılmaz Bey'in de bahsettiği gibi. Yılmaz'ın kültürü farklı biliyorsun, edebiyatı güzeldir o konularda.
Gerçekten öyle.
Güzel anlatır. Güzel anlatır.
Evet.
Bütün işte kardeşlerimiz burada.
Evet.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar.
Bir yandan Trabzonspor maçını takip ediyorsun Adnan abi.
Ediyorum, hastalık var. Bir beraberlik var. İçim gidiyor.
1-1 şu anda.
Evet. Bu da bende hastalık.
Evet.
Evet. Genetik bir hastalık.
Peki o zaman maçı izlemeye biz bir yandan devam edelim. Mikrofon tabii elden ele dolaşırken en son bende kaldı. Tabii biz de bu işin eskilerindeniz efendim. Duayenlerindeniz tabii ki. Sevgili İsmail Akyasan hemen sol tarafında. Sevgili İsmail abicim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Böyle güzel bir gecedeyiz biz de. Neler söyleyeceksin, neler düşünüyorsun böyle güzel bir geceyle ilgili?
Gerçekten çok ben kendi adıma mutlu oldum.
Evet.
Burada en azından Karadeniz'in duayenlerini görmek beni mutlu etti. Adnan abiyi de görmek.
Değil mi?
Evet. Bu organizasyonu düzenleyen başkanımıza da gerçekten saygılarımı sunuyorum. Yani Adnan abinin dediği gibi belki biraz geç kalınmış oldu ama olsun. Yine de çok güzel oldu. Birbirinden değerli sanatçıların bir araya gelip birbirini görmesi, birbiriyle hasbihal etmesi güzel bir şey.
Gerçekten öyle. Yani zaman zaman iş yoğunluğundan dolayı sanatçılarımız birbirini göremiyor, birbirleriyle işte zaman ayıramıyor, sohbet edemiyor.
Bazen işte bu piyasa içinde, Karadeniz müziği içinde birbirini tanımayan bazı sanatçılarımız da olabiliyor tabii ki. Sadece medyadan birbirlerini takip ediyorlar. En azından böyle bir organizasyonda, böyle bir platformda birbirleriyle de tanışma imkanı sağlıyorlar.
Evet, o güzel imkanı işte sağladığı için başkanımıza da saygılarımı sunuyorum buradan.
Evet.
Çok güzel bir gece. Trabzon evi de çok güzel.
Gerçekten öyle.
Emeği geçen bütün herkese teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gecemiz devam ediyor efendim. Evet, gecemiz devam ediyor. Sevgili izleyenler, yanımızda sevgili Uğur kardeşimiz, sevgili Uğur Bey var. Merhabalar.
Merhaba abicim, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Bizler iyiyiz. Nasıl buldun geceyi? Nasıl gidiyor daha doğrusu? <laughs>
Çok güzel gidiyor. Böyle gecelerin federasyonumuz tarafından düzenlenmesi bizi çok mutlu etti.
Evet.
Biz de abilerimizi, üstadlarımızı böyle bu şekilde görmüş olduk, tanımış olduk, sohbet etmiş oluyoruz.
Evet.
Böyle gecelerin devamını bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Tabii ki Karadeniz müziğimizin yine duayenleri de gecemizde. Onlar da buradalar. İşte daha önce işte hani tanışmayanlar, evet o da burada.
Ahmet abi de burada.
<laughs> Ahmet abimiz de burada.
Yıllarını verdi bu işe.
<laughs> Tabii tabii.
Samsun bizim kalemiz oldu. Ahmet abiyle de oraya karşılaştık zaten.
Değil mi?
Ahmet abinin zaten kalesi.
Buradan Samsun'a da selamlarımızı gönderelim.
Selamlar olsun.
Evet.
Aynen öyle.
Samsun'da izleyenlerimiz varsa onlara.
İstiklal Mahallesi'ne buradan <laughs> selamlar olsun.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Gecemiz devam ediyor.
Bak bana demiyorsun.
Evet.
Hele şöyle çocuk tut mikrofonu, tuttum tuttum, merak etme Ahmet abi. <laughs> Yani Ahmet abiyle bizim yıllardır aramızda bir diyalog vardır.
Farklı bir diyalog.
Aynen öyle. Parola o, şifre.
Öyle mi?
Parola Başak değil Şafak'tı misali. <laughs> Başka kimse bilmez onu.
Evet.
<laughs> Uğur sen biliyorsun onu. O yüzden Ahmet abi hoş geldin. Trabzon Dernekleri Federasyonumuzun evimizde, Trabzon evimizde bu yılın çeşitli branşlarda buluşmalarını gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bugün de sanatçılarımızla bir araya geldik. Birimdeki arkadaşlarım tüm sanatçılarımızı davet ettiler. İstişare, sohbet şeklinde bir program olacak. Daha yeni başladık.
Bundan sonra geleneksel olarak devam edecek.
İlerleyen süreçte, yani ilerleyen dönemde biz neleri eksik yaptık, neleri doğru yaptık, neleri yapmamız lazım. Bunlarla alakalı istişare yapacağız. Yani bu arada bu Ezrail de Ahmet abi bir türlü almıyor. Ciğeri yok, araba çarpar, o olur, bu olur. Ha bundan da kurtuluş yok ya Rabbim. <laughs> Yani Uğur'un biraz önce, şu anda biz Trabzonspor maçı seyrediyoruz. Uğur'un çocuk evde maç seyrediyormuş, fotoğrafını gösterdi bana. Ya ufacık kundaktaki çocuk olmuş, affedersiniz, <laughs> Selvi boylum.
Evet.
Ahmet abi hala da mikrofonla devam.
Ha, ulan benim çocuk büyüdü, avukat oldu, Ahmet abi hala devam. La bir bırak da arkayı boşalt da biz de ya.
Kamera omuzda.
<laughs> Teşekkür ediyorum, kolay gelsin, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, gecemiz devam ediyor efendim. Bizler tabii masaları gezmeye devam ediyoruz. Elimizde mikrofon sevgili Ahmet abimizle birlikte. Sevgili Mesut Çakır şu anda yanımızda efendim. Merhaba öncelikle.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Sağ olun, bizler deyiz. Tabii gezimiz devam ediyor. Böyle güzel organizasyonda. Neler diyeceksiniz? Görüşlerinizi alalım bu geceyle ilgili.
Sanatçılara bu denli değer vermesi çok hoş. Trabzon Dernekleri Federasyonu bunu her zaman yapıyor.
Evet.
Emeği geçen herkese, başkanımız başta olmak üzere teşekkür ederiz. Devamını dileriz.
Bu sene ikincisi yapılıyor. Geleneksel hale gelecek. İnşallah devam edecek. Tabii sanatçılarımızla ilgili de ilerleyen zaman diliminde işte onların sıkıntılarıyla ilgili, problemleriyle ilgili de sorunlar varsa onları da çözümlemeye devam edecek. Az önce sevgili İsmail Başkanımla sevgili İsmail Şatıroğlu da aynı bilgiyi paylaştı. Sen neler söylemek istersin bu konuyla ilgili?
Sanatçıların sıkıntılarını dile getirebileceği bir ortam olması çok güzel.
Evet.
Normalde bunları dile getirebileceğimiz çok bir ortam yok. Özellikle Karadeniz müziği olarak bu çok fazla dile getirebileceğimiz yer yok.
Evet.
Burası ona bir tercüman olmuş oluyor. Tekrardan teşekkür ederim etkinliği düzenleyenlerden.
Evet tabii sohbetimiz, muhabbetimiz devam ediyor. Son olarak böyle şu anda ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyenlerimize söylemek istediğiniz ne var?
Buradan babama başarılar dileyeceğim.
Evet.
Cumapazarı Belediyesi, Belediyesi değil artık. Cumapazarı Mahallesi muhtar adayı kendisi.
Evet.
İnşallah onun için de hayırlısı olur diyorum.
Peki bize başarılar dileklerimizi iletelim aynı zamanda sevgili babanız için.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim öncelikle tabii ben tanıyorum ama ekranları başında ekranlarını yeni açan sevgili izleyenlerimiz var. Onlara bir tanıtalım sizi.
Evet, ben Oğuzhan Usta. Bu federasyonun bir ferdiyim ben de.
Evet.
Buradaki diğer değerli başkanlarımız gibi. Uzun yıllardan beri ben de federasyonda görev alıyorum. Ahmet abimiz de bizi her koşulda zaten bu mikrofonu uzatarak tanıtmaya. <laughs> Evet ve soru bombardımana.
Gerçekten öyle. Ahmet abi yalnız bırakmıyor. <laughs> Yani duydun.
Evet, Ahmet abimiz sağ olsun.
Gerçekten güzel bir atmosfer var şu anda. Aramıza yeni yeni katılan sanatçı dostlarımız da var. Gece güzel devam edecek. Bu geleneksel halde olacak, öyle değil mi?
Ya bu şimdi sanatçıların buluşması bu zamana kadar tabii federasyon olmuştu ama bundan sonra sürekli hale getirip Karadeniz müziğinin tek çatı altında gerekirse toplayıp, yani biz İsmail Başkanımız da şimdi konuşmasında zaten söyler bunları.
Evet. Evet.
Hani lideri olup olmak değil derdimiz ama tek bir çatı altında toplamak derdimiz. Yani herkesin şikayetlerini, dileklerini, temennilerini tek bir platforma bildirebileceği ve oradan karşılıkla, destekle birlikte bunu çözüme ulaştırabileceği bir platform.
Evet.
Bu Trabzon evi İstanbul için çok özel bir nokta. Herkes de bunun gerçekten farkına varması gerekiyor.
Gerçekten öyle. Evet.
Bugün hastanede bir hastası olan İşte yurda yerleşmesi gereken kişi buraya müracaat etmeli. Yani Trabzonluların başı sıkıştığında İstanbul'a gelebileceği bir konum olmalı burası.
Evet.
Şu an biz bunu çoğu kişi şehir dışından gelenler daha çok biliyor aslında. Şehir dışından gelenler burayı arıyorlar.
Evet.
Bu konularda kendilerine taleplerde bulunuyorlar ve biz de işte elimizin uzandığı kadarıyla diğer başkanlarımız olsun, diğer iş adamlarımız olsun arayarak elimizden geldiğince çözmeye çalışıyoruz.
Destek olmaya çalışıyoruz.
Bu sanatçı konusunda da demin Mesut'un da söylediği gibi işte tek bir söylem olarak giderse çok daha güçlü, çok daha verimli olur ve çözüme kavuşur.
Gerçekten öyle.
Birlik beraberlik tabii ki de diğer bir amacı da. Bugün burada belki 100'e yakın sanatçımız var.
Evet.
Hepsinin aynı ortamda birbiriyle tanışıp kaynaşıp abi, kardeş veya akraba edasıyla birlikte zaman geçirmesi çok önemli.
Evet.
Bizim de bu geceden beklentimiz sadece manevidir.
Gerçekten öyle ama güzel gerçekten. Atmosfer çok güzel. Sanatçı dostlarımız burada.
Evet.
İç içeyiz. Güzel bir gece olacak. Problemler, sorunlar olduğu takdirde siz de demin söylediğiniz gibi sanatçı dostlarımızın her zaman yanındayız.
Tabii ki, tabii ki.
Peki.
Trabzon sanatçısı, Karadeniz sanatçısı bizim için değerli.
Evet.
Bunu her sene yaptığımız Erken Ocaklı anma töreninden de diğer sanatçılar için yaptığımız gecelerden de zaten çıkartabiliriz sonucu.
Evet.
Ben de size teşekkür ediyorum. Bunları ulusal yayınlara, ulusal kanallara, sosyal medyalara taşıdığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için. O zaman gecemiz devam etsin.
Evet.
Peki, devam edelim.
Evet kıymetli dostlar, izleyenlerimiz. Bugün Trabzon evindeyiz. Trabzon Dernekleri Federasyonumuzun Trabzonlu sanatçılarla buluşma sohbetindeyiz. Çaylarımız geldi. Masalarda çok tatlı bir sohbet var. Ama buradaki masada çok duayen duayen abilerimiz var. Ben de onlarla birlikte olmaktan çok mutluyum. Önce Kani Başkanımızdan başlayalım. Kani Saka Başkanım.
Evet, Trabzon Dernekler Federasyonu kuruluş maksatı genel kültür ve değerlerimizi sosyal hayatta bütün nesillere ulaştırmak maksadıyla bu davetleri yaptık sanatçılarımıza. Hayırlı olmasını istiyoruz. Sağ olun, iyi akşamlar.
Evet, Trabzon Dernekleri Federasyonu sanatçı buluşmasında şimdi yanımızda Gülay Hanım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, gecemiz başladı, ilerliyor. Nasıl buldunuz?
Valla geceyi şöyle iyi buldum. Ben ilk defa, daha önce de davet edilmiştim ama ilk defa müsait oldum ve geldim. Çok sevindim. Çünkü bütün sanatçı abilerimizle, sanatçı dostlarımızla, müzisyen arkadaşlarımızla hepimiz bir aradayız. Burada eminim ki zaten çok güzel dostluklarımız var. Eminim ki burada bütün sorunlar çözülecek, bir arada konuşulacak, çözüme varacak diye düşünüyorum. Her zaman birlik, beraberlik diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Evet, gecemiz tüm hızıyla devam ederken yanımızda Giresun'un Erdal'ı var. Erdal abi hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kolay gelsin. Buradan herkese de selamlarımı gönderiyorum. Bizi izleyen herkese buradan bir kez daha kucaklar dolusu selamlar. Ayrıca bu organizede bizi buraya toparlayan başta Konfederasyon Başkanımız olmak üzere yönetimine, tüm arkadaşlara, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan dolayı. Geceyle alakalı düşüncelerinizi de alalım.
Ya gecenin amacı belli zaten. Yani birlik, beraberlik, sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bu kadar sanatçıyı, yani biz sanatçılar bir araya toparlamaya çalışsak biraz zorlanıyoruz. Ama işte bunların olması gerekiyor. Ben yıllardır göremediğim sanatçı abilerim var burada. Büyüklerim var, kardeşlerim var. Onları işte böyle bir vesile sayesinde, böyle bir toplantı sayesinde bir arada görmüş oluyoruz. Bu da bize bir nevi bir hasret gidermiş oluyor. Onlarla işte hasbihal etmeye çalışıyoruz, sohbet etmeye çalışıyoruz. Gecenin hani böyle bir gece bence her zaman olmalı. Hatta bunlar geleneksel hale gelmeli. Hani içerisinde bir içerik olmadan, illa bir dert sıkıntı dinlemeden o sanatçıları bir araya getirip biraz biz sanatçılar kendimizle böyle biraz sohbet etmemiz gerekiyor. Asıl bizim sanatçıların içerisindeki problemleri çözmemiz gerekiyor. Yani bugün gittikçe böyle uzaklaştıkça sanatçılar küçük artık büyüğünü tanımıyor. Büyük küçüğüne bir sevgi göstermiyor. Bence kopmamak gerekiyor. Bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Yanımızda kemençe üstadımız Ramazan abimiz var. Ramazan abi hoş geldin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş bulduk.
Evet, geceyle alakalı hemen kısaca görüşlerini alalım.
Vallahi gecemiz güzel geçiyor. Biraz sıkıntılı geldik trafikten. Biraz kaçırdım ama gene yakaladığım kadarıyla güzel konular işleniyor. Burası aynı zamanda Trabzonlu hemşehrilerimizin nezdinde bizim de evimiz. Onun için kendi evimizdeyiz. Misafir ağırlıyoruz. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Güzel gidiyor. Çok beğendim geceyi. Bu tarz gecelerin daha yoğun olması gerekiyor bence. Daha çok katılım sağlamak gerekiyor. Sanatçı arkadaşlarımızın nezdinde hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, katılım sağladığınız için. Evet, yanımızda hem çocukluk arkadaşım hem gençlik kollarında beraber ter akıttığım arkadaşım Hilmi Yerekaban var. Hilmi hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum Hakan'cığım. Benim değerli çocukluk arkadaşım. Ayrıca Trabzon Dernekler Federasyonu Gençlik Kolları'nda sırt sırta beraber güzel şeyler başardım. Değerli iş arkadaşım diyeyim. Bir şey diyeyim işte. Hoş bulduk kardeşim, sağ olasın.
Evet, geceyle alakalı düşüncelerini almak istiyorum.
Öncelikle sevgili İsmail Başkan'a yeni döneminde başarılar diliyorum. Gerçekten daha önceki dönemlerde çok güzel işler başardı. Aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. İsmail Çadıroğlu Başkan'ı öncelikle tebrik ediyorum. Bu gece de güzel bir gece oldu. Birbirinden değerli sanatçı abilerim, kardeşlerim, ablalarım var. Sizler buradasınız. Daha güzel bir ortam olamazdı. Bence yakışan buydu.
Çok teşekkür ediyoruz Hilmi'ye de. Hamit abi Bursa'dan geldi. Buradan Bilecik'e geçecek. Abi öncelikle hoş geldin. Ayaklarına sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizlere de iyi akşamlar.
Hemen kısaca bilgi, özür dilerim sözünü kestim ama kısaca geceyle alakalı düşüncelerini almak istiyorum.
Şimdi tabii biz Bursa'da yaşayan yöresel sanatçılar olarak bu tür konsepte, bu tür güzel mekanlara hasret kalan insanlardan bir tanesiyiz. Lakin evet bizim Bursa'da da sağ olsun elini altına koyan derneklerimiz var, federasyonumuz var. Lakin böyle profesyonelce kurumsallaşmış bir yapıya da bizim Bursa'da ihtiyacımız var. Bu anlamda buradaki sanatçı dostlarımı çok şanslı görüyorum. Dolayısıyla emeği olan bu organizasyonda hem şeyde kütüphanede olsun, ondan sonra yapıda olsun emeği olan herkese başta başkanı olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Şimdi burada önemli olan bu güzel yapıları yaptıktan sonra da bir de bunlara desteğimizi yeterince sağlayabilmek. Yani desteğimizi sağlayabilmek derken işte yapılması gereken elimizi sanatçı olarak elimizi taşın altına koymamız gerekiyorsa hep beraber elimizi koyacağız. Burada Taner abi de az önce vurgulamaya çalıştığı noktalardan bir tanesi de buydu. O biraz da bizim sesimizde oldu. Bu anlamda ona da teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak eylesin.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Tekrar ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Evet. Gecemizde şu anda emekli sanatçı abimiz Yücel Aktaş var. Yücel abi hoş geldin.
Sanattan emekli olmadım ha. İşten de emekli olmadım. Sadece emekli oldum. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız 10 bin lira para verdi. 10 lira. 10 bin lira mı oluyor? 10 bin lira verdi. Bozdurup bozdurup harcayacağız inşallah.
Evet. Biz geceye geçelim abi. Geceyle alakalı düşüncelerini alayım.
Gerçekten başkanımıza, yönetim kuruluna, sizlere, gençlik kollarına çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bir araya getirdiniz. Buna ihtiyacımız var aslında. Yani böyle bir araya gelip sohbetler etmemize, muhabbetler etmemize, hatta türküler söylemeye ihtiyacımız var. Stresimizi atmamız lazım bir şekilde. Ama birbirimize çatmadan, birbirimize dinleyerek, birbirimizle sohbetler ederek bunları aşabiliriz. Bu bağlamda sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirdiğiniz için kardeşim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Efendim Trabzon Kültür Evi'ndeyiz. Şu anda Trabzon Dernekleri Federasyonu Başkan Yardımcısı yine Eyüp Sultan Hazretleri Trabzonlar Dernek Başkanı Evren Sancak Başkanımıza. Başkanım harika bir gece oldu. Emeğinize sağlık. Genel olarak neler ifade edeceksiniz?
Sanatçılarla buluştuk. Onların dertlerini dinledik. Onlarla istişare yaptık. Daha iyi neler yapabiliriz? Ne hatalarımız var, ne problem, sanatçılar nedir problemler. Bunları konuştuk. Güzel bir gece oldu. Geceye kadar herkese teşekkür ediyoruz. Basına da teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun Sayın Başkanım. Evet, yine efendim çok değerli hizmet veren kültürümüze ve Trabzon Dernekleri Federasyonu'nda değerli organizatör. Sizi neler ifade edeceksiniz? Harika bir atmosferdi.
Öncelikle hem sizlere hem de Trabzon Dernekleri Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız da bizi harika bir gecede tüm sanatçılarımızı, Karadeniz sanatçılarının en değerlilerini görüştürdü, buluşturdu. Ben de burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Yine bakıyoruz. Sevgili İsmail'im burada. İsmail Akyasan benim hemşerim. Vunit'in dağlarından geldi ama sanatı böyle büyük şehirlerde konuşturmaya devam ediyor. İsmail'im harika bir geceydi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Neler ifade edecek?
Çok güzeldi. Herkesin emeği geçen herkese, başkanıma çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun diyorum. İşin neti ve özü yani.
Eyvallah. İsmail'im teşekkürler. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet efendim, Karadeniz müziğinin çok değerli ismi, benim değerli kardeşim, uzun yıllar görmemiştim onu. Mehmet Tak aramızda. Mehmet'im hoş geldin, sefa geldin. İyi ki geldin.
Hoş bulduk, sağ ol Muratcığım. Nasılsın? Ben de neler söyleyeyim işte, çok güzel bir derneğimiz var burada.
Neler söyleyeceksin?
Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Bizi bir araya buluşturdular. Bu dernekler olmasa kültürümüz zayıflar.
Doğru.
Bu dernekler sayesinde herkes elinden geldiği emeği göstermek zorundadır.
Bir de burada kuymak her zaman var. Arada bir buluşalım burada.
O kuymak tabii canım. Bu sefer yemek yemedik ama bir daha yeriz.
Ay. Ay. <laughs> Peki Mehmet'ime çok teşekkürler. Evet, yanımda Karadeniz'in genç başarılı bir ismi var. Anıl Yılmaz. Anıl'ım hoş geldin sen de.
Hoş bulduk, merhabalar.
Birbirinden değerli isimler vardı. Anıl neler ifade edeceksin? Nasıl bir geceydi?
O Onur da geldi.
Aha, Onur da geldi.
Harika bir geceydi. Müthişti.
<laughs> Evet.
Sürmene Cumhuriyeti.
Bak görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunlar Karadeniz müziğinin evet çok değerli isimleri.
Evet. Çok
Aşağıda da bir resim, onun için çağırıyorlar. Kısa kısa alalım. Sevgili değerli kardeşim, sen ne ifade edeceksin?
Harika bir geceydi. Başkanımız çok güzel güzelliklerde bulundu. Güzel kelimeler etti. Güzelliklerden bahsetti. Yakın zamanda gecesi olacakmış muhtemelen.
Yani bahane aramamak lazım.
Bahanemiz yok. Evet.
birlik beraberlik zamanı diyoruz.
Aynen öyle. Peki çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Evet, bu akşam Trabzon Dernekleri Federasyonu düzenlemiş olduğu muhteşem sanatçı buluşmasında birlikteydik. Yanımızda da çok değerli sanatçımız var. Karadeniz'in yetiştirmiş olduğu çok değerli hanımefendi sanatçımız sevgili Zeynep Birinci. Zeynep hoş geldin.
Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bu geceyle alakalı görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel düşünülmüş. Bayağı zamandır görmediğimiz sanatçı dostlarımızı gördük. Hani yönetimdekilerle tanıştık. İnşallah bundan sonra devamını bekliyoruz Trabzon'umuza, Trabzonspor'umuza da başarılar diliyoruz buradan. Trabzon evimize de her zaman geleceğiz. Siz de bekliyoruz.
Bu arada iyi bir Trabzonsporlusun. Bu akşam Trabzonspor'da 3-1 galip geldi.
Aa, tam zamanında gelmişim o zaman. Kaçırmam, maçlara da giderim.
Çok teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Sevgiler.
Bu akşam Trabzon Dernekleri Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu sanatçı buluşmasındaydık. Ve yanımızda da çok değerli Filiz Yıldırım sanatçımız, Artvin'in yetiştirmiş olduğu Güzel seslerden sevgili Filiz Yıldırım aramızda. Sevgili Filiz, bu akşamki buluşmamız için görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle bizleri burada buluşturdukları için Trabzon Dernekleri Federasyonu Başkanımız İsmail Şatıroğlu'na teşekkür ediyorum. Sanatçıları unutmadıkları için. Güzel bir akşam oldu. Dernek binasını yeni gördüm. Açılışa gelememiştim. Çok anlamlı bir etkinlik olmuş. Dernek binasında bir sürü kütüphane, kültürel etkinlikler yapabileceğimiz yerler var. Gezdik az önce. Kendilerine teşekkür ediyorum. Güzel bir şey kazandırmışlar. Sizlerle bir araya geldik. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Bu anlamda da iyi oldu. Bundan sonra organizasyonlarda inşallah görüşeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Ayağına sağlık. Görüşmek üzere.
Çok sağ ol. Hoşça kal.
Evet, bu akşam Trabzon Dernekleri Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu sanatçı buluşmasında birlikteydik. Çok değerli dostlarımızla, sanatçı arkadaşlarımızla beraberdik. Şu an yanımızda çok değerli Karadeniz'i yetiştirmiş olduğu çok hanımefendi sunucularından sevgili Fatma Şentürk aramızda. Sevgili Fatma, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Ahmetciğim. Seni görmek de güzeldi.
Ben de öyle, uzun zamandır görüşmemiştik. Görüşlerinizi alalım bu akşamki organizasyonla alakalı.
İşte az önce dedin ya uzun zamandır görüşmedik diye. İşte Trabzon Dernekleri Federasyonu da bu konuda çok güzel bir işe imza atmış oldu. Ben başta başkanımız İsmail Şatıroğlu olmak üzere bütün yönetimi, gençlik kollarına dair, kadın kollarına dair hepsini kutluyorum. Burada birlik ve beraberliğin en güzel örnekleri sergilendi ve sanatçıları bir araya getirdiler. Biz de sunucu olarak sanatımızı icra eden insanlarız. Bak birbirimizi görme fırsatı oldu. Uzun zamandır görmediğimiz sanatçı dostlarımızla bir arada olmanın keyfini yaşadık. İşte çayımızı, kahvemizi içtik, sohbetlerimizi ettik. Güzel bir geceydi. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum Trabzon Dernekleri Federasyonu'na.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık.
Başka yerlerde görüşmek üzere diyorum.
Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar.